Biz maça gerçekten hazırlığımızı en üst seviyede, en iyi şekilde yaptık. Hem mental anlamda, hem psikolojik anlamda, hem taktiksel anlamda. Maçın ilk sürecine, ilk beş dakikalık sürecine gerçekten kötü başladık. dört sıfırlık bir geride başladık. Arkasından aldığımız mola itibariyle toparlandık. Oyuna döndük. İlk yarıyı da galip bitirdik. İkinci yarının otuz dördüncü dakikasında da şey pardon kırk dördüncü dakikasında da on altı dakika varken altı fark öne de geçmeyi başardık. Gerçekten takımımızda çok tecrübeli, çok deneyimli oyuncular var ama maalesef son altı dakikada inanılmaz tecrübesiz ve deneyimsizce hareket ettik. altı farkla normalde bize gelen e, maçı biz rakibimize altın tepsiyle hediye ettik diyebilirim. Mücadeleden dolayı rakibimizi kutluyorum. Gerçekten e, geri dönüşü iyi yaptılar. Müsabakayı kazanmayı bildiler. E, üzgünüz çünkü hedeflerimiz büyük. Kupayı hayal ediyoruz, kupayı hedefliyorduk ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Artık tamamen lige dönüp ligsel süreye, yani lige motive konsantre olacağız. Güzel maçtı. Söylenecek başka bir şey de yok. Dediğim gibi tecrübeli takımız ama özellikle son altı dakikayı çok tecrübesiz ve çok deneyimsizce oynadık. E bunun sonucunda maçı kaybettik. Yapacak da bir şey yok. E, final maçında Beykoz takımına başarılar diliyorum. Tekrardan kutluyorum.
Ee, geçen seneki Toto Beşiktaş maçı yarı finalde çok güzeldi. Bu sene de bu maç herhalde uzun yıllar hafızalardan çıkmayacak değil mi? Çok zor bir maçtı. Açıkçası inişler oldu, çıkışlar oldu iki takımın da. Ee, kaleciler maça damgasını vurdu. Kaybetseydik gerçekten çok üzülecektik. Ama maçın sonlarında da bizim Doğukan e, damgasını vurdu. Gerçekten e, kaleyi kapattı. Ama önünde de müthiş bir savunma vardı. Savunma artı Doğukan'ın e, kurtarışları e, bize finali getirdi. Çok zor olacak. Final de çok zor olacak. Ee, bakalım bu maçtan sonra da rakibimiz belli olacak. Akşam da hazırlıklarımızı rakibimize göre yapacağız. Emin olun gitti demedik hiç maçın. Yani çünkü kaçırıyoruz. Gidiyoruz kaçırıyoruz. Gidiyoruz kaçırıyoruz. Ya iki tane üst üste gol atsak maç dönecek belliydi. Nitekim de öyle oldu. Ee, final geldi. Çok da mutluyuz. Çok da keyifliyiz yani.
Vallahi galibiyet güzel. Şu andaki hislerim çok güzel. Tabii hemen bir an önce de e, yarınki maçın hazırlıklarına başlayacağız. Tabii daha önceden hazırlandık ama e, hem mental hem de e, taktikle ilgili çalışmalarımız olacak. Çok mutluyum. Takımı, ekibimi, e, Beşiktaş camiasını kutluyorum. Final oynamak önemli. Yani Beykoz da güzel handbol oynuyor. Ee, burada oynayan tüm takımlar, son dörtteki takımlar güzel handbol oynuyor. Onları da tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Ee, biz yarın iyi oynayıp kazanmak istiyoruz. Türkiye Kupası'nı geçen sene kaçırmıştık. Bu sene alalım gidelim diyoruz. İnşallah öyle olur.
E, finale kaldığımız için çok mutluyuz. Şimdi önümüzde daha zorlu bir rakip olarak gördüğümüz Beykoz Belediye var. Umarım oradan da güzel bir galibiyet alıp kupayı biz kaldırırız. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.
Vallahi ilk yarı için güzel bir mücadele ettik esasında ama ikinci yarıya bu mücadeleyi sür taşıyamadık maalesef. Yani arda arda maç oynamanın birazcık da handikapını yaşadık. Çünkü kısıtlı bir kadromuz vardı. Tabii haliyle genç oyuncuları da aldık ama beklentilerimizi karşılayamadık. Yani bu maç için karşılayamadık. Daha iyi bir mücadele ikinci yarı için bekliyorduk açıkçası.
Canımız sağ olsun, çocuklar çok mücadele ettiler gerçekten. Çok da istiyorlardı ama buraya kadarmış. Finale çıkan takımlara başarılar dileriz sonuç olarak. Onun dışında şimdi lige bakacağız. Yani ligde ayrı bir muamma zaten. Ne zaman ne oynayacağımızı da bilmiyoruz. İşte söyleyecekler bize gün kafalarına göre. Biz de onlara göre mücadele edeceğiz. Şimdi lig kaldı önümüzde. Tabii ki Avrupa Kupalarına tutunabilmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi yapacağız. İnşallah her şey istediğimiz gibi gider diye düşünüyorum. Ee, burada da final oynayacak arkadaşlara başarılar diliyoruz. İnşallah sağlıklı, sakatlıksız bir final olur. Ee, önümüze bakacağız artık. Yapacak fazla bir şey yok.